It's like a loop machine. All around town, people trying to get down. It's like a loop machine.
Biz ikinci haftada konuğumuz Blaze eSpor'a yeni transfer olan, önceden de Heretics'te Avrupa'da gördüğümüz pAura oldu. Hoş geldin Melih kardeşim.
Hoş buldum. Selamlar. Melih pAura Karaduran. Ben Deniz. Yaşım 24. Tek işim espor. Sadece bununla ilgileniyorum. Elimden geldiğince çok fazla vakit ayırıyorum. İş olarak yapıyorum. Bu kadarım. Üniversite öğrencisiyim aynı zamanda. Açıktan okuyorum ama. Blaze'e giriş yaptıktan sonra kadronun verdiği hype ile birlikte ben kendim de bayağı mutluyum. İyi geri dönüşler var. Şaşıranlar var.
<laughs>
Balon diyenler var. Patlama ihtimalimiz olan düşünenler var. Ama ben mutluyum şu anda. Herhangi bir problem yok. Keyfimiz yerinde.
Aynen. Ondan sonra Lowell'ın da Heretics'i getirmesiyle birlikte sen Avrupa'ya transfer olan ilk Türk oldun.
Aynen.
Officially yani. Direkt Avrupa'ya transfer olan ilk Türk olarak zaten şu an <laughs> Valorant tarihine geçtin de.
Evet.
Avrupa'da şimdi biraz Avrupa'yı konuşmaya başlayalım. Senin Heretics'e girişin, Heretics'teki ortam, daha önce işte Türkiye'de takımlarda oynadın. Aralarında çok keskin farklar olduğunu düşünüyorum zaten ben. Hani sistemsel olarak çok keskin farklar vardır muhtemelen.
Öyle de zaten.
Şimdi Heretics'e gitme maceranda bir, İngilizce bilmiyorsun. Kabul ettin, gireceksin. Öyle bir yola giriyorsun. Bu sana ne hissettirdi? Çok fazla zorluk çekeceğini düşündün mü? İki, gerçekten dil önemli bir bariyer oldu mu senin için? Heretics'teki şey nasıldı yani? Sistem nasıldı?
Yani gitmeden önce arkadaşlarım, Türko'da dahil, herkes gitmemi istiyor ama giderken de ben dahil herkesin bir korkusu var çünkü İngilizce bilmiyorum. Sadece kaç vurduğumu ve nerede adam olduğunu mu söyleyeceğim yani bu orada dönen oyun dışı, oyun içi bir sürü şey var yani.
Tabii.
Herkes böyle endişeliydi. Ben de endişeliydim fakat bilmiyorum ilk gittiğim, trial'e çıktığım ilk günden beri inanılmaz sıcak davranıyorlardı ve ben performansım her antrenmanda bile olsa düşürmemeye çalıştım. Hep çalıştım böyle. Elimden geldiğince konuştum. Yani bir taktik yaz mesela maça çıkmadan önce yani fazla fazla çalıştım. Ben normalinde olmaması gerekenden de fazla çalıştım. Çünkü İngilizce kelimeleri, taktik anlatımlarını ikinci ekranıma koyup not defterine o şekilde de devam ediyordum. Altta hep translate vardı. Eğer bana bir şey söylemek istiyorsanız ve ben anlamıyorsam bana bunu lütfen yazın diyordum. Resmen hani Translate kullanmayı tamamen öğrendim yani öyle söyleyeyim. Hani ben yazışarak herkesle konuşabilirim hiç sorunsuz bir şekilde. Hani doğru terimleri kullanarak. Zaten 300-500 kelimeyle dönüyor tüm konuşmalar. Bir zaman sonra ben buna alıştım. Yani hakkını yememek lazım. Takım çok idare etti. Koç çok idare etti. Her taktiği tane tane yazıp bana verdi yani benim anlamam için. Yoksa orada anlatıp da geçebilirdi yani. Onların sayesinde İngilizcemi de ilerlettim. Yani rahat bir şekilde oynuyorum.
Durumda.
Ona
Ardından sizin 6 oyunculu bir duruma geçmeniz var. Rubino katıldı sonradan. 6 oyuncu oldunuz. Sen Valorant'ın 6 oyunculu durumunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani ileride Valorant 6-7 oyuncunun olduğu takımların oynadığı bir oyun haline mi gelir yoksa hep böyle stabil 5 bir şekilde ilerler? İşte belki rotasyon oyuncusu olur, bir haritaya göre girer çıkar ya da belki hiç olmaz, hep 5 olur.
ben
Nasıl düşünüyorsun?
Yani benim kanaatim şu yönde. Birincisi support oyuncuların aim olarak çok kuvvetli olmaları gerekiyor. Skill'leri yani en iyi oyuncun senin düelistçin olmamalı. APC'nin de olmamalı. En iyi oyuncun senin support'un olmalı. Bana soruyorlar Russ neden Sova oynuyor? Çünkü çok iyi bir aim'i var ve oyunu oynamayı biliyor. Bu yüzden. Arkada oynamalı ki bizi kurtarmalı. Turko gibi. Turko niye trader? Turko da duelist oynayabilir. Turko aim'le çok rahat bir şekilde duelist oynayabilir yani.
Evet.
Turko da Rust da arkada kalmalı ve gerekeni yapmalı yani takım için.
Kesinlikle.
O clutch'ı atmalı eğer clutch pozisyonuna kaldıysa. Çünkü en hızlı trade çıkan iki oyuncuyu yani Türkiye'deki en hızlı trade atan iki oyuncuyu ben takımıma aldım yani. Daha ne isterim? Ve bunlar supportluyorlar, vuruyorlar, vurdurtuyorlar.
<laughs>
Yani yanıma bir tane genç, bir tane de CS'den güzel başarılar elde etmiş. İyi bir AP'ci. Çok güveniyorum Baran'a da mesela.
Evet. Easy.
Hani o yüzden 6. oyuncu meselesi de ben hiçbir zaman istemedim. Şu yüzden istemedim. Mutlaka 6. oyuncu olduğu zaman birinin, herkesin yani takımdaki herkesin üzerindeki Avrupa'da oynuyorsa çok büyük sıcaklar dönüyor yani. Türkiye yanında halt diyeyim şöyle söyleyeyim. Bir baskı oluyor. Acaba ben maçtan çıkar mıyım? Çünkü kimse slotunu salmak istemiyor bulunduğu yerde. Benim üzerimde baskı yoktu çünkü tek sentinel bendim takımdaki.
Yani.
Ama diğerleri evet benim yerime oynayabilecek herhangi bir sentinel oyuncusu yani 6.
Alternatifin yok senin.
oyuncumuz sentinel oyuncusu değildi öyle söyleyeyim. Değişmesi gereken oyuncu düelistçi. Yani bizim mesela support çıkıyordu, düelistçi giriyordu. Support çıkıyorsa support girmeli. Yani çok şey değişiyordu o şekilde olduğu zaman. Ha biz buna ayak uyduruyor muyduk? Buna ayak uyduruyorduk çünkü yapılması gereken şeyler belliydi ve hazırdı. Yani bir de yanınızda Nisa olunca kimin değiştiğinin çok bir önemi yok yani.
Evet. <laughs> Yani bir de
Kazanıyorsun zaten maçı. Yani Nisa oyuna girdiği zaman zaten çok bir önemi yok. Support mu değişmiş, Sentinel mi değişmiş, Duelist mi değişmiş? Yani Niso girdi. O yüzden bir sorun yok yani.
evet, bir Niso gerçeği var. Yani bu arada First Rush şampiyonluğu, yani şu an Avrupa şampiyonu olmak Nasıl bir duygu ya? Yani bunu açıklayamazsın muhtemelen de. Hani Avrupa şampiyonu, Valorant Avrupa şampiyonusun abi. Bildin yani dümdüz Valorant'ta Avrupa şampiyonu olmuşsun. Hani bu sana nasıl hissettirir ki?
Yani mutlaka izlemişsindir her şeyi, görmüşsündür.
Mükemmel hissettirmiştir muhtemelen. İzledim tabii ki hepsini.
Yani benim dışında reaksiyon veren herhangi bir oyuncu yok sanırsam kazandığımızda böyle.
<laughs> Belki çok sakinlerdi, evet. Çok sakinlerdi.
Çünkü onlar yaşamışlar yani CS'de çoğu şeyi. Fakat ben öyle olmadığım için ve bu bir hem ilk hem bir başarı. O yüzden hani benim zaten tepkim, sevincim, mutluluğum belliydi yani.
Evet, evet.
Oradan bile görebilirler ama çok farklı bir şey tabii ki de. Yani şampiyon oluyorsunuz, isminiz duyuluyor.
Ardından bir evet.
İlk üç sentinel dediklerinde pAura lafı geçiyor Avrupa'da. Yani beni sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da tanıyorlar. Hatta ne bile yayıldım benim menajerim söylüyor yani. Bu tabii ki de direkt gururlandırıyor, mutlu ediyor doğal olarak.
Tabii ki.
Ha, ben buna alıştım mı diyorsan hala alışmadım bu arada.
Hala eski kafamdayım diyorsun yani.
Ah, hala eski kafamdayım.
<laughs>
Aslında atlatmam gerekiyor böyle. Hani bir şey var. Rakipten korkma değil ama otomatik olarak kendimi böyle bir gergin hale getirebiliyorum. Oyunumu etkileyebilir bu yani bir zaman sonra ki etkilediği maçlar var. Hani yeniyoruz adamları her gün. Şampiyon olmuşum zaten bir kez. Onlardan önce. Bir sorun yok. Güçlüyüz ama yine de isimlere alışamamışız yani. Çünkü böyle bir şey yaşamadığımız için kolay olmuyor yani. Alışmakta, adapte olmakta. Sadece buna adapte kolay olamadım. Diğerleri çok zor değil. Yani İngilizce konuşmak bile daha kolaydı öyle söyleyeyim buna adapte olmaktansa.
Evet, evet. Bu daha mental bir olay olduğu için. Hani kafada bitirmen gereken bir olay olduğu için.
Aynen.
Senin şimdi Heretics'ten yavaş yavaş Türkiye'ye dönüşün var. Melih kardeşim. Şimdi orada insanların merak ettiği akıllarda biliyorsun çok önemli bir soru var. Ey Melih, yani Heretics'te oynuyorsun. G2'nun sana teklif ettiği gerçeği var ortaya çıkan. G2 varken neden Türkiye'ye döndün?
Evet.
Herkesin merak ettiği soru bu.
Yani G2 ile birlikte farklı teklifler de vardı zaten. Yani G2 açığa çıktığı için rahatça konuşabiliyorum. Aynı zamanda Blaze'den de teklif vardı. İşte çok düşündüm. Yine bu da bir buçuk ay falan sürdü biliyorsun. 1,5 aydır ben yani düzgün takımla oynamıyorum kimseyle.
Evet. Evet.
Herhangi bir antrenman durumum yok. Sadece kendim oynuyorum. İlk etken tabii ki de Türk oyuncu, Türk olması kulübün.
Evet.
Çünkü burası herkesin şunu anlaması gerekiyor. Burası Counter değil. Burada bir fırsat var. Biz artık globalde tanınan, bilinen, slotu olan, buradan elemelerden geçip gidebilen ve EMEA'da oynayabilen oyuncularız. Yani biz de sayıyorlar artık.
Evet.
Oyuncu yerine koyuyorlar yani. Bir destek veren bir aynen CS'de bir şey yoktu yani 40 tane.
CS'de öyle bir şey çok az oluyordu.
Çok nadir ve onda bir tane hatta olsun iki tane takım yapıyordu. Ama burada böyle bir şey yok. Herkes çok iyi oynuyor. Biz de Avrupa seviyesindeyiz.
EMEA o kadar iyi geçmese de Türkler için. Ama Avrupa seviyesindeyiz yani ve çoğu takım büyük takımlarla antrenman yapabiliyor. Prag gruplarında da varız yani kendimizi geliştirebiliriz.
Evet.
Bir sorun yok yani. İlk önce herkesin bunu anlaması lazım. İkincisi Riot'un verdiği imkan çok büyük bir imkan. Sadece Türk takımlarla oynayıp mesela İzlanda elemesine gitmek için eğer Oksijen ikinci maçını yenseydi İzlanda'ya gidiyordu mesela yani. Bir maç yenmesi yeterliydi.
Evet, evet.
Bu gibi imkanlar var. Ama siz Avrupa'da oynadığınız zaman 256'dan başlayıp 128'de G2 ile oynuyorsunuz. 64'te sonra gidip Liquid'le oynuyorsunuz. Yani bu kadar büyük takımları arda arda yenmek kolay değil ve bir yeniyorsun bir yeniliyorsun.
<laughs>
Hani oyun da birazcık taktiksel FPS olduğu için, skill'ler falan filan olduğu için birinin çok iyi olması yetmiyor kazanmana. Yani bazı şanslı da olman lazım ki zaten pistolleri kazanman gerekiyor. Oyun 13'te bitiyor. Bir sürü etken var. Riot'un sunduğu imkanı gelip burada kullanmak istedim. Büyük bir imkan çünkü. Ya 10 20 tane büyük takım yenmektense 2 tane büyük takım yenip LAN'a gitmek isterim. Türk kulübüyle.
Yani biraz da şey mantığı olmuş. Yani Avrupa'nın içindeki kargaşayla uğraşıp işte bir FPX'i yeniyorsun, arkasında bilmem Liquid geliyor dediğin mantıktan ziyade sen onlarla direkt gidip finalde oynayayım diyorsun ben. Yani niye elemede uğraşayım ki diyorsun.
Hem öyle hem de Avrupa seviyesinde oynayan oyuncularımız var. Avrupa'yı bilmediğimiz için tam kafa kafaya oynayamıyoruz ama Avrupa seviyesinde oynuyoruz. Ve orada ben bir kez Avrupa şampiyonu oldum. Bir kez finalist oldum. Yani bana yetmedi ama tecrübelenmem için yeteri kadar başarı gösterdiğimi düşünüyorum. Yani çünkü en başında şampiyon olduktan sonra şans ile oldunuz dediler. Sonrasında yine herkesi yenerek finalist olduk yani. Bunu da kanıtladıktan sonra ben dedim ki Türklerle Türkçe konuşarak çok sıkıldım bu arada 8 ay çeviri kullanmaktan, İngilizce konuşmaktan. Tabii ki de İngilizcemi gelişti.
O oyunu durdurup translate kullanmışsın daha yani, evet. Ya başına ne gelebilirdi?
Evet yani o yüzden hani İngilizcemi tabii ki de geliştireceğim. Yani kimse bilmez ne olacağını. Hep en küçüklükten beri hayalim yani. Yani küçüklükten beri dediğim CS zamanından kimsenin bir şey başaramaması Avrupa'da Türk takımıyla. Yani sadece bir tane Space Soldiers ve hani başarı dediğimiz yine bir majörde birinciliğimiz yok yani. Böyle bir şey. Dünya Kupası'nı Türk takımıyla kazanmak istiyorum yani.
Evet, evet.
Bu benim kendi şeyim, hedeflerim arasında. İkincisi Turko var. Turko benim best home yani.
<laughs> Vazgeçilmez bir o.
Aynen. Onunla oynarken kafamda soru işareti kalmıyor. Lowell'la da oynasan benim için bir Turko değil yani. Anlaşmak herhalde böyle bir şey. Kadroyu kurulmasında en büyük etkenlerden biri benim.
O yüzden Blaze bir daha. Çünkü bana çok büyük bir güç verdiler. Seni alalım dediler. İstediğini, hani istediğini alabiliriz, bir problem değil dediler. Sana kaptanlık vermek istiyoruz ve seninle birlikte güçlü bir kadro kurmak istiyoruz dediler. Ve başardık da. Bence yeteri kadar güçlüyüz. Sadece çalışmamız gerekiyor. Bu kadar yani. Herkes birbirine tecrübelerini aktarması lazım.
Evet.
O yüzden G2 değil Blaze. Ve G2 zaten şu anda hala da çok güçlü bir takım değil diğer takımlara nazaran. Yani şu an bile daha antrenman yapmadık ama kafa kafaya oynayabiliriz yani bence G2 ile.
Evet.
Şu anki kadromla, Blaze ile. Sorun yok.
<laughs> Çünkü biliyorsun Avrupa başarılı. Gerçekten çok başarılılar yani bu oyunda.
Aslında dinliyorum, evet.
Bizim de o seviyeye gelmeyeceğimiz anlamına gelmiyor tabii ki ama onlardan öğreneceğimiz şeyler var en nihayetinde.
Yani bir kez çalışma prensibi ve stilleri farklı. Bir kez her şey en baştan beri farklı. Her şeyleri. Bir, kulüplerin yatırımları, iki, menajerlerin işleyişi, üç, teknik ekibin çalışma stili, dört, oyuncuların kafa yapısı. Yani bu arada biz uzak değiliz takım oyununa. Biz yanlış düşünüyoruz.
Evet.
O kadar sadece. Yani agresif oynayıp da takım oyunu yapabilirsin. Onda bir problem yok.
Evet.
Sadece uzağız.
Evet.
Dikkat etmediğimiz konular var. Biz oyunu çok şey yapıyoruz, karıştırıyoruz. Çok şey yapıyoruz böyle. Detaylı hale getiriyoruz. Sade, basit, beraber bazı püf noktalara dikkat etmen gereken olaylar. Senin teknik ekibin de çok güçlü olması lazım bu arada. Diğer oynadığın praklarda seninle devamlı bulunması lazım. Analizlerin maçtan 3 gün önce, 2 gün önce ya da aynı gün çıkmaması gerekiyor. Hazır olması lazım ve sen yani şunu söyleyeyim sadece, analizi analiz üzerinden yapman lazım.
Kesinlikle.
Analizi yapmaman lazım.
<laughs> Anladım.
Analizi analiz üzerinden yapman lazım. Bu da çok büyük artıları var. Yani her şeyi tabii ki de paylaşmam uygun olmaz.
Mümkün değil.
Her şeyi de paylaşmayacağım çünkü biz benim takımıma özel olması lazım ki biz kazanabilelim.
Tabii ki.
Ama şunu söyleyebilirim. Çok can yakacağız.
<laughs>
Çok can yakacağız. Herkesin aslında ego değil de soru şu: Batu'nun Russ'ın Sova'ya geçmesi ve <laughs> Jett oynamadığı için sorun yaratması. Arkadaşlar ben bunu burada söylemek istiyorum. Russ aimer oyuncu, rifle oyuncu. Adamı AP geçirdiğinde kimse sesini çıkarmadı AP oynarken. Şimdi tekrardan AP'den almak mı? Hani şey oldu. Böyle abez oldu yani. Adam zaten rifle oyuncusu ve clutch oyuncusu olmak istiyor. Ben ilk önce ben almadım onu Sova'ya. Kendisi takım kurulma aşamasında benle konuştuğunda Sova oynayabileceğini söyledi. Ve önde oynamak istemediğini, yani sona kalıp oyunu bitirmek istediğini söyledi.
Bir de bunun yanına Türko'yu koyunca benim aklım doğal olarak böyle bir hype'lanıyorum ister istemez yani. Ve Izzy'nin AWP'si küçümsenecek bir AWP değil. Izzy herkese bela olabilecek bir oyuncu.
Kesinlikle.
Ve bir tane de genç starımız var. Brave'imiz.
Brave var.
Yani burada star olacaksa zaten star belli yani. Eğer yani şöyle söyleyeyim, ben yıldız oyuncu olmayacağım. Kendim istiyorum bunu. Herhangi bir egom da yok bu konuda. Takım kazandığı sürece ben kazanıyorum çünkü. O yüzden bir sıkıntı yok. Heretics'te de olmak istemedim. Burada da olmak istemiyorum. Herhangi bir yıldızlık bir durumum yok. Diğer takımdaki 4 kişi istediği kadar yıldız olabilir. Bir problem yok yani.
<laughs> Evet. Kafamızda hepsi temizlendi.
Şunu da söyleyeyim. Russ'ı düeliste göreceksiniz ama.
Ya, yani full sova olacağı bir senaryo değil bu.
Evet. Esnek, tamamen esnek olacak. İstediğimiz gibi her şey olursa tabii alışabilirsek.
Batu'nun Sage oynadığı bir dönem de var zaten geçmişte. BBL zamanında Sage bile oynadı yani.
Yani şunu da söyleyeyim. Ego diyorlar ya. Turko geldiğinde satın aldığımızda Batu'nun transferi devam ediyordu. Batu'nun bana ilk söylediği cümle Turko Sage oynamaya devam etsin, ben Sova oynayacağım dedi bana. Artık bunun neresinde siz ego görürsünüz arkadaşlar? Bilemiyorum. Ya da hani bunu söyleyen adam Jett için de aynısını söyler diye tahmin edersiniz artık.
Tabii.
O yüzden çok da bir şey söylemeye gerek yok bu konuda. Görüp, izleyip göreceğiz.
Ya evet, Melih'e katıldığı için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bizim zaten hani şu anda yaptığımız program dışında Melih'le oyun açısından ya da işte fikir paylaşma açısından konuşmalarımız oluyor kendi aramızda ama hani bunu böyle birlikte yapıp sizin önünüzde yapmak benim için çok büyük keyifti. Melih'e de geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki katıldığı için, çok açık bir şekilde sorulara cevap verdiği için, kaçmadığı için <laughs> sorulardan açık açık ajanına kadar söylediği için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok detaylı açıklamaları yaptığı için. Ben açıkçası tatmin oldum bu yaptığımız programdan. Her şeyi öğrendim. Kafamdaki merak ettiğim her şeyi öğrendim. Çok keyifliydi. Önümüzdeki programda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Melih'e tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayrılırken
Çok teşekkürler çağırdığınız için.
rica ederiz. Ne demek Melih? Gel.